Yatırımda deneyimin adresi Gedik Yatırım sunar.
Ferdi net en iyi 8 numara olur. Hani kadro içerisinden söylüyorum. Tabii ki ideal 8 numaraların olsaydı Fenerbahçe'de Ferdi'yi daha farklı pozisyonlarda kullanabilirdi ama bence Ferdi'nin özel olarak kariyeri de böyle bir rolde daha parlayabileceğini düşünüyorum. Vitor Pereira döneminden sonra tempo olarak da inanılmaz bir seviyeye geldi. Yani kimse bu kadarını beklemiyordu sol kanat bekini kaldırmasını ve kısa zamanda. Ve sezon başından bu yana Kim Min-jae ile birlikte, hatta Kim Min-jae'nin bile bir tane kötü maçı var. Antep deplasmanı hatırla.
Hı hı. Evet.
Ferdi'nin ben hatırlamıyorum mesela. Döküldüğü maç hatırlamıyorum. Ama Kim Min-jae ile dahil edeyim. Kim Min-jae ve Ferdi sezon başından bugüne kadar belli bir çizgisi var, istikrarı var. Hem istikrarı var hem zaten topla da yetenekli. Kendi genç milli takımında da bu pozisyonda oynuyordu. Şut özelliği var, adamı geçme özelliği var, 2'ye 1 yapma özelliği var, set oyunu becerisi var. Yani eldekiler arasındaki en ideal 8 numara uzun zamandır söylediğim gibi Ferdi Hatta geçen sezon daha sol kanat beki değilken geleceğe dönüşte bölüm yapmıştı. Ferdi 8 numarada kazanılır diye.
Evet. Evet.
Yedekken yani. Onu da hatırlar izleyicilerimiz. Burada Berisha. Nedeni zaten bu oyuncunun özelliği.
İçe devrilecek.
İçe devrileceğim, koşu gösteren oyuncuya topu bırakacağım ya da şut atacağım.
Evet.
Ayak içi temiz gerçekten. Hani ağırlığından sebep pozisyon bulamıyor. Top kontrolünden sebep pozisyon açamıyor kendisine ama yakaladığı zaman free kick pozisyonunda olduğu gibi iyi bir yani şut kalitesi, pas kalitesi iyi. Daka'yı zaten Premier Lig'e yolladı.
Hı hı.
Ve oyuncu burada kazanma şansını daha fazla 9 numaradan ziyade. 9 numarada kazanma şansını çok düşük görüyorum Fenerbahçe. Hani iyice, iyice gözden düşebilir.
Yok hatta.
Mevcutlar arasında Valencia ki bence buraya abi bir tane 9 gibi 9 lazım yani.
Hı hı. Net 9 lazımdı.
Ama yoksa Valencia.
Biz şu anda Fenerbahçe'nin mevcut kadrosu içinden çözüm buluyoruz.
Evet. Tabii.
Böyle olmalı gerekiyor değil.
Aynen. Ya şu anda transfer bütçemiz yok.
Mevcut kadro buysa. Evet, yok. <laughs> Sıfır bütçeli.
<laughs> Abi burada da neden bu kadar kızağa çekildiğini anlamadım. Rossi.
Evet.
Ben de farkındayım. Bu arada yine aynı durum. Beşiktaş bölümünde söylediğim gibi. Rossi gelince bitiricilik özelliği yok. Hani dribbling var ama final sorunu var dediğimde kötü oluyorsun. <laughs> Şimdi de ya Rossi en azından biraz daha enerjik. Hani baskı yapabiliyor, topla gidebiliyor, kapalı savunmaya daha yatkın bir oyuncu. En azından o tercih edilsin deyince yine yani Rossi gibi adamın savunuyorsun oluyor. Ama mevcutlar içerisinde bence Fenerbahçe idealindeki en iyi kenar forvetlerden bir tanesi. Çünkü ne olursa olsun top ayağına yakın. Top <laughs> ayağına yakın adamdan korkacaksın.
Evet, evet.
En azından adam eksiltme özelliği var ve temposu var. Beşiktaş maçını hatırlayın, o Vida'ya hatayı zorlayan presi yapan Rossi'ydi.
Takımı hem dinamik hale getirebilir hem de daha kilit açıcı bir oyuncu.
Galatasaray galibiyetini getiren Crespo'ydu ama Crespo'yu o ara pası atan da hareketlenmeyi gören de Rossi'ydi bu arada.
Tabii. Tabii doğru yerlere koşuyor, yönlendiriyor.
Evet. Ha.
İdealde bu arada sol kenarda daha iyi Rossi ama Berisha'yı da kazanmak adına
Ben Amerika'da sağ kenar oynadığı maçları da izledim.
var.
Yani şey yapar, burayı kaldırır yani o anlamda.
Oynuyor.
Evet. Ha.
Berisha olmaz mesela orada.
Yok yok hayır.
Sağda hiç olmaz. Solda içe kat edip Larin gibi yani düşünün.
Çünkü forvet olarak düşünüyoruz bunu yani, evet. Ha.
Böyle bir takım. Yorumları da bekliyorum. Valla şu anda idealde oyuncuların da form durumuna bakarak ki bu yüzden form durumuna bakıyorum. Mesut Özil zaten şu anda kadroda yok. İrfan Can da sakatlandı.
Maalesef yine sakatlandı. Maalesef yine sakatlandı.
Maalesef yine sakatlandı. O yüzden kısa vadede hemen sonuç verecek form durumlarına da bakılınca böyle bir takım çıkıyor açıkçası. Hani Mesut ve İrfan'ı nereye yerleştiririz bu oyunda diye sorulursa şimdiden cevap vereyim. Şu anda zaten yoklar hani. O yüzden Altay, Osayi, Kim Min-jae, Serdar, Szalai, Sosa 6 numarada, Crespo, Ferdi. Hem tempo hem set oyununda bence başarılı bir orta saha olur. Berisha sol forvette, Valencia 9 numarada, Rossi de sağ kenar forvet.
Zeka lazım demişken bazen çok sıkıntı yaşadığınız zaman dilimlerinde tabii orada da benim aklıma Bursaspor kurgusu geliyor. Şenol Güneş'in. Yani Belluschi, Ozan Tufan ve Josue'li bir merkez vardı. Oyuncu profilleri çok değişik ama çok zorlanırsanız hani Crespo, Ozan ve Ferdi de yapılabilir bir duruma gelebilir. O bağlamda söyleyeyim. Fenerbahçe orta sahası için söylüyorum bunu. Mevcut. Hala transfer yapmadık. Transfer bütçemiz yoktayız yani.
Aynen. Zaten bu 11'de bile Sosa'yı zaten 55'te alıp Ozan'ı sağa atıp Crespo'ya.
Evet. Ozan'ı sahip Crespo'yu oraya çekebileceğiniz bir durum var.
Hı. Ozan'ı şöyle de kullanabilirsin. Sağ bekte de kullanabilirsin.
Ha, yani şimdi geçen hafta da biz bunu söyledik arkadaşlar. Bakın sadece bir şey söyleyeyim ben size. Bursaspor'un altyapısıyla alakalı bir panele konuk konuşmacı olarak gittiğimde o dönem Seyit Mehmet Özkan'la altyapı sorumlusu da Zafer Bilgetay'dı yanlış hatırlamıyorsam, onlar da gelmişlerdi. Onların söylediği cümle üstünden hala pekiştirerek söyleyeyim. Demişlerdi ki biz o dönem niçin Ozan'ı hiç fark edemedik demişti Altınordu. Çünkü bu çocuk o zaman hep sağ bek oynuyordu. Ozan Tufan altyapının bütün kariyerini sağ bek olarak geçirdi. Ozan Tufan'ın profesyonel anlamda atmış olduğu ilk gol bir Finlandiya takımınadır. Deplasmanda 1-1 berabere kalmışlardı. İçeride 6 tane atmışlardı. 5 veyahut da 6. gol atmıştı. Sağ bek oynarken atmıştı diye hatırlatayım. Sonrasında Şenol Güneş onun hayatında bambaşka bir rol oynadı ve Ozan Tufan başka bir seviyeye geldi. Yani bunu bilerek konuşuyoruz. Ozan Tufan kim ki sağ bek oynayacak? Ya adam bütün hayatını sağ bek olarak geçirmiş altyapılarda deyip sözü <laughs> bir şey yapayım, çıkartayım.
Öyle.
Yani yok, çünkü Fenerbahçe için biz oyuna dair olumlu hiçbir şey konuşamıyoruz. Ancak ileride ne olabilirse bu sezonu böyle kurtarabilirin peşindeyiz ve mesele bir de İsmail Kartal'ın yeni teknik direktöre miras bırakması. Yani mirastan kastımız da şu. Ya kötü bir miras bırakırsın ya da teknik direktörün kullanabileceği bir miras bırakırsın. En azından burada yeni gelecek teknik direktörün de kim olduğunu bilmiyoruz tabii bu arada.
Yani tempolu bir teknik direktör gelecekse Ferdi'yi hemen buraya koymak lazım. Tempolu oyuna benimseyecek bir teknik. O zaman eldeki mevcut kadrodan Rossi'yi uyarlamak lazım. İrfan Can Kahveci'nin oturup şunu düşünmesi lazım. Abi bir dakika, Okan Buruk'la biz Şampiyonlar Ligi'nde ben Manchester'a falan gol atarken ne yapıyordum acaba demesi gerekiyor. Yani o İrfan 8 oynayamaz. İrfan buraya oynayamaz değil. Artık fonksiyon oyunu olduğu için her oyuncu her yerde oynayabilecek kapasitede olması gerekiyor. Avrupa futboluna nazaran konuşuyoruz tabii ki biz bunu.
Evet. Yani burada İrfan mesela fizik olarak kendini bulursa sakatlıktan döndükten sonra
Koy Crespo'nun yerine.
merkeze Başakşehir'de olduğu gibi ama o tempoya sahip olması lazım.
Evet. 8.5. Aa işte o tempoyu kaldıracak.
Evet.
O tempoyu kendini uyarlayacak ki biz hem tempolu hem de teknik oyuncu izleyelim.
Evet.
Senin o cumartesi günkü yayında söylediğin çok doğruydu. Yani Fenerbahçe'nin teknik olması gereken oyuncularda temposu yok.
Evet.
Tempolu gereken oyuncularda da şey yok, teknik yok. Yani her şey birbirine karışmış durumda Fenerbahçe'de.
Aynen. Mesut hani sağlıklı şekilde dönerse ne olur bu oyunda diye ona cevap vereyim. Bu oyunda bence Mesut şöyle merkez forvet gibi sahte 9'da diyebilirsiniz ama serbest yani.
Hı hı.
Serbest daha uygun. Sen de bir haber yaptığımızda konuşmuştuk onu.
Evet. Evet. Hı hı.
Serbest tanımı daha uygun. Mesut hani ona bırakacaksın nereye hareketleneceğini. Valencia'da bu formülde sol forvette kullanıp Berisha'nın yerine Mesut.
Evet.
Mesut ortada serbest oyuncu. Rossi'yi görünce Rossi pası bırakan. Valencia ile 2-1 yapacak. Öyle bir rolü kaldırabilir bence diye düşünüyorum.
Evet. Yok çünkü yani
Ya bu böyle şey anlatmamızdaki amaç hani oyuncularda bir teknik alanda oyuncular bir reaksiyonsuzluk var ya, o kadar da değil yani. Tamam eksik var.
evet.
Bu an bu oyunda değil. O kadar da değil.
Yani bu yani değil artı
Ya sıfır pozisyon böyle bir şey olamaz yani. Akan oyunda sıfır pozisyon ya.
ben bu hafta Trabzonspor'un haricinde maçları izlerken sinirlendim bir futbol sever olarak yani.
Gerçekten öyle.
Yani çünkü beni de etkiliyor. Ben önüme kağıt kalem çıkartmışım. Bütün takım şablonlarını yazmışım ve notsuz kapatmışım şey adına, Fenerbahçe adına.
Evet.
Galatasaray adına notsuz kapatmışım.
Ben de notsuz geldim.
Notsuz yani, notsuz abi, inanılmaz yani.
<laughs> Eskiden
Eskiden buraya not alırdım, kağıtlarıma not alırdım, sağ şablonları falan.
kitap getirmeyen öğrenci gibiyiz yani.
Evet. Çünkü akılda kalan pozisyonlar hep kötü ve yapamadıklarına dair pozisyonlar.
Şu diyalog çok komik değil mi de? Bazen hocalar diyordu ya kitapsızlar tahtaya çıksın falan.
<laughs> Ne kitapsız. <laughs>
<laughs> Kitapsızlar kalkıyor ya.
Yani notsuz ve kitapsız geldik abi yani buraya, inanılmaz yani. Ve hala geleceğe dair ne olur? Sanki bir transfer dönemindeymişiz gibi konuşuyoruz yani.
Evet evet. <laughs> Hakikaten öyle.
<laughs>
Vallahi öyle durum. Ama dediğin gibi
Ha bu arada Emre Belözoğlu'nu alkışlayalım. Yani şimdi hani bunları anlatırken Farioli'ye hakkını teslim edelim. Nuri Şahin'e hakkını teslim edelim. Emre Belözoğlu'na hakkını teslim.
en azından bu anlattıklarımızı onlar da yani anlattıklarımız derken biz nasıl bir çözüm arayışındayız?
Evet.
Onlar da kendi işlerinde bir çözüm arayışında.
Evet.
İşte şu oyuncu yok, böyle oyuncum yok, şurada eksiğim var demiyor. Eldeki oyuncu grubu neyse ya aklındaki oyun formatına hangisi uygunsa bir şekilde onu kanalize ediyor.
Ha. Tabii.
Ya da eldeki oyuncu grubuna göre bir şey çıkartıyor.
Ya bak bir şey söyleyeyim. Tolga Ciğerci'nin Galatasaray ve Fenerbahçe geçmişi olmasa kulüpler sıraya girer Tolga Ciğerci'yi transfer etmek için.
Mevcut düzende.
Ha, değil mi?
Ha, mevcut düzende. Yani Tolga Ciğerci hiçbir Türkiye'ye uğramadı.
Evet.
İlk defa Başakşehir formasıyla geldi Türkiye'ye. Dersin ki abi bir dakika bu adamı nereden bulmuşlar dersin.
Evet.
Emre Belözoğlu'nu oynatmış oldu oyunda yalnız.
Hı hı.
Yani ki Mahmut'la beraber çok daha farklı bir oyunda oynatıyordu Emre Belözoğlu. Ve çok süper bir başlangıç yaptı. Bir 3-4 maç bocaladı. Şimdi tekrar toparlamış takım işte yani.
Berkay da şahane top oynuyor.
Berkay muazzam top oynuyor yani.
Milli takım için de çok iyi oldu. Çünkü şu anda 6 numaranın önünde o benim çok sevdiğim var 6-8 bağlantısında.
Evet.
Zaten Hakan Çalhanoğlu uçuyor. Orada, o tamam zaten.
Evet.
Hücuma yönelik 8 numara ya da 10 numara Hakan. O aradaki oyuncu için iki tane çok iyi oyuncu var şu anda. Bir Orkun Kökçü, o da uçuyor.
Kökçü bir de Berkay Özcan.
Berkay da kendi ligimizde bayağı formda.
Evet. Tabii bir alkışta tamam Ndiaye Shimi'ye işte profil olarak DM, DMC gözüküyordu ama onu bu kadar iyi bir
Hı hı. Evet.
stoper haline getiren, yani oyunda bu kadar aktif stoper olarak kullanabilen Emre Belözoğlu'na da bir kez daha şey yapmak, o hakkını teslim etmek gerekiyor.
Tebrik ederim.
Yani Ndiaye Shime'yi Galatasaray'da peşine düşmüştü ama muhtemelen orta saha olarak düşünmüştü Galatasaray geçen sene düştüğü zaman peşine, ama alıp burada stopere koyup 6 numaracı burada stopere koyup bu stoperdeyken bu kadar doğru verim alabilmek de farklı bir şey yani.
Muhtemelen. 6 numara için düşmüşlerdir. Evet. O zaman başka bir <laughs> notun yoksa ki yok.
<laughs> Yok ya.
Trabzonspor bölümüyle çekiliş sayfanın sonuna geleceğiz ufak ufak.
Trabzonspor'a geçelim.
Trabzonspor bölümündeyiz.
30 yıllık tecrübesiyle yatırımlarınızı yöneten Gedik Yatırım sundu.